Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar, ben Milazz. Bugün sizlerle bir takipçime rrmilazz tişörtü götüreceğim. Kardeşimiz sipariş vermiş. Baktım isimlerde de dikkatimi çekti. Feyza diye bir arkadaş. Sevdiğimiz, hani güzel diye bir açıklama yapmış. Editleri falan çok hoşuma gidiyor. Acayip beğeniyorum. Öyle bir kardeşimiz. Şimdi o evde kargocu bekliyor. Fakat Milazz gelecek. Zeus'la beraber. Zeus biraz kirli ama seni de böyle görmesin değil mi? Sevenlerin, sayanların. Seni azıcık silelim çizmeden. Biliyorsunuz ki kuru bez böyle bir zeminleri genelde çizer. Bir daha da bu kadar pislenme. Tamam mı? Dün biraz yağmurda kaldı kendisi. Normalde şu motorun jant bezi ayrı, lastik bezi ayrı. Ama şu an ne yapalım? Aceleye geleceğim biraz. Zeus, alışkın değilsin bunlara ama yapacak bir şey yok bebeğim. Yani ben de istemezdim seni böyle temizlemeye. Ama ne yapalım? Evet, Feyza'dan bahsediyorduk şimdi. Feyza kardeşimiz umarım mutlu olur. Şey diyormuş. Abi sen niye geldin ki? Kargocu getirseydi. <laughs> O zaman yol. Neyse arkadaşlar, şimdi bayramı aldım.
Nereye gidiyorsun?
Tramvaya çıkmıyor mu?
Sağdan buradan aşağıdan da git.
Tamam. Aga bayramı aldım. Az önce güzel bir açılış konuşması yaptım. Tamam mı? Yola çıktım gidiyorum. Şöyle ufak bir çocuk geldi, dedi ki abi ara gaz verebilir miyim? Ver kanka dedim. Gel ver. Gel ver. Rica ederim. Ne?
Sen git git.
Sen gitme. Seni... Çocuk geldi, ara gaz verdi. Şöyle yaptı. Tamam şimdi git. Böyle bir el hareketi yaptı. Aga ben bunlara tutuluyorum bayram ya. Hani şimdi çocuğu yatırsan yere dövsen. Ulan 5 santim çocuk.
Oğlum bağırma motorun üstünde millet izliyor bilmem ne ayak amına.
Çocuğun boyunun yüksekliği şu kadar ha. Harbi bir tane vursam yalan olacak lavuk.
Burası şeytan gazi kanki. Burada adamı öperler.
Ya fark ederse kahrolayım bayram. Allah aşkına.
Elit semt motorcusu gibi biliyorsun motoru. At hırsızı gibi amına koyayım. Bizim semtin motorcusu gibi kasksız insene bak bakalım karışabiliyorlar mı sana.
Ya oğlum bunlar benim kim olduğumu bilmedikleri için karışamıyorlar. Bilseler ki kaskın içindeki Milazz, gör bakalım. Gör bakalım o zaman neler oluyor bayram.
Baksana boynu koptu amına kodumun oğlunun bakmaktan.
Ya oğlum küfür etme bak, bunları sansürlerken yoruluyorum artık.
Ya bir şey olmaz mı kanki ya? Bipliyorsun be. Sen bana söyle ben biplerim.
Aynen kanka.
Ya da dur küfür edeceğim yerde bipleyeyim kanki.
Tamam.
Tamam mı?
Küfür edeceğin yerde bundan sonra bip diyorsun. Bak adam mesela kapıyı açık bırakmış. Ben diyecektim ki arabadan kesin biri inecek ama birileri bindi. İnan bineni unutturur.
Takipçiye giderken bir kilo da şeftali mi alsak lan? <laughs>
Görürüz ha.
Yok lan, verelim, sevaptır.
Kanka sen niye buraya girdin? Ben sana aşağıdan git demedim mi?
Ne bileyim aga, boşluğuma geldi girdim ya. Trafik vardı aşağıda.
Ya ne güzel benim manitanın kapısından bakacaktık. Evde mi değil mi, ne yapmış? En son eve giriyorum demişti ama doğru mu yalan mı bilmiyorum ben ya.
Bayram, bunlar YouTube'da yayınlanacak biliyorsun değil mi? Hani buraları koyacağım hep. Hani kesmekle uğraşmayacağım şeyleri söyleme. Çünkü bunları kesmeyeceğim.
Niye koyuyorsun abi?
Söyle, konuşma oğlum. İyi şeylerden bahset, iyi dileklerde bulun.
Amin kardeşim. Rabbim motorunun tekerine taş değdirmesin.
Amin. Başka? Başka Bayram, başka.
Neye başka?
Başka bir şey daha söyle. Ne bileyim oğlum, dua et işte. Yok aga, adam dua da bilmiyor ki. Yola çıktığımız arkadaşlara bak ya.
Sanki bizim ne işimiz var ya? Çek şuraya sağ biracıya bira içelim ya.
Bayramı şimdi indirip bir şamarlayacağım birazdan. Bak.
Dur lan, yandı yandı dur. Aa, yandı.
Yanar tabi lan.
Dur lan dur dur.
Yanar. <laughs>
Havaya açtı. La ilahe illallahul vahdul hakkul mubin kardeşim. Biz Allah yolunda insanız.
<laughs>
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
İki tokatla imana gelen bayram.
Kul evzu rabbin nas. Nas, nas, nas.
Bak bak, dua okuyor arkada. Min şerril vesvasilen nas.
Ya kardeşim ben size bile okutmadım ya.
<laughs> Oğlum unuttun niye devamını getireyim dedim.
Ha? Unutmadım oğlum.
Bir an kendi sessiz alınca ne bileyim aga. Feyza yanına gelmek için bayrama katlanıyorum bak.
Konuma bakıyor musun?
Ya.
Niye?
Ne bileyim oğlum, sen biliyorum dedin ya.
Sanki ileriden sağdan sapaktan kuzey sapağından gireceğiz. Birazdan dön kanki, ondan sonra telefonu çıkart bak.
Okey bro. Okey. Çok da geç kalmadık. Gerçi kargocular bu saatte gelmez herhalde. Bak arkamdaki küfür ediyor. Birazdan bir daha tokatlayacağım bayramı.
Dayı ne haber dayı? Babanı da.
<laughs> Bip bip.
Ha?
Bip diyeceksin. Bip. Gerçi ben kurbağa sesi koyuyorum artık. Bırak. Bırak bırak.
Sanki sağ bir yere yanarsın bakalım konuma. Ama dikkat edin sağ bir.
3 dakika Bayram.
Psikolojimi bozuk, sana verdim telefonu.
<laughs>
Devam et.
Ne bileyim oğlum, sen belki dedim tutunurken belki bakamazsın konuma.
Ha?
Belki dedim sen tutunurken konuma bakamazsın.
Tutunuyorum ya oğlum, bacaklarım tutmuyor bak bak.
Oğlum sen yürürken sakız çiğneyemeyen bir adamsın.
Ya git oğlum ya.
Oğlum sana telefona dedim ki al şu telefonu beni çek, geldin arkadan bana vurdun lan. <laughs> Unuttun mu o günleri Bayram? Ben unutmadım çünkü.
Trafikte Harun arıyor. Sağdan gir, sağdan gir yavaşla. Değil mi şuna?
Aç Harun'u. Bekle dur, açma. Alo. Kapandı.
Abicim sen bizi nelerle uğraştırıyorsun be.
Aga insanları mutlu etmeye çalışıyoruz.
Soldan bebeğim, soldan.
Şu GoPro indireyim de.
Kaydı mı?
Ya GoPro indireyim de kızın evini tescil etmeyelim. Sonra evine gelmesinler milletin.
Değil değil yani. Soldan.
Soldan ara sokaktan.
Soldan ben. Burada bir yerde dur.
Şurası muhtemelen. Atla. Alo. Birazcık gürültü. Şu telefonu versen. Sadece WhatsApp. Kuryelik yalan oldu kanka. Lan paketi getirsene. Paketi niye orada bıraktın? Biri alıp gidecek şimdi paketi. Ha? Yok. Yüz yok kanka.
Ya yürü git oğlum.
Sen niye sürttün bunu?
Kaskı sana vereyim, sen tak de ki ben milazz. <laughs> Nasıl hoşuna gitti değil mi lan? Şşş.
Sen harbi nasıl çizdin bunu? Düşürdün mü kaskı?
Düştü kanka ya.
Cenabetsin değil mi?
Oğlum bak sana dedim ki hani kayıttayken şöyle şeyler konuşma. Hani bak takipçim, evet kayıtta.
Kayıtta mı kamera şu an?
Takipçimizin önünde böyle şeyler konuşmayalım lütfen. Şey bekliyoruz, şöyle bekliyoruz zaten. Alo kankacığım, şu an çok müsait değilim. Bir teslimat aşamasındayım. Ardından arayayım seni, olur mu? Hadi bay bay.
Abi biz nelerle uğraşıyoruz ya. Rabbim benim canımı al, ben kurtulayım ya.
Ya oğlum takipçilerimi mutlu ediyorum şurada lan.
Bak abi sen bana doğru yola giriyorsun da bak adam ne yazmış? Muhammed Kara. Bayram kanki içki lazım değil mi? Elimizde alkol var, lazımsa verelim yazmış.
Değil kardeşim. Değil canımın içi. Değil değil değil.
Biz güven olmaya çalıştıkça bunlar bizi yoldan...
Kanka kuryeler bu kadar kapıda bekleyince ne oluyor? Geri gidiyordu. Hadi gidelim lan. <laughs> Bir sürpriz olmasın mı? <laughs> Şey eve geldik yoktunuz. Yurt içi kargo.
Geliyorum dedim bari oradan bahsederim sana.
Evet geliyorum dedi. Kız kameradan tanıdı.
Allah Allah.
Şey orada kamera var ya.
Aa geldi.
Feyza Hanım hoş geldiniz.
Siz hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk. Kayıttayım kankacığım, problem mi senin için? Kapatayım mı? Nasılsın?
İyiyim abi, sen?
İyi. Gel sarılayım sana bir. Tişörtün de çok güzelmiş. Papatya tişörtü.
Aklına gel.
<laughs> Aa bakayım. Oo tişörtün çok iyi. Buyur kankacığım. Senin tişörtün.
Teşekkür ederim.
Bu da bayram.
Biliyorum.
<laughs>
Hoş geldin abi.
Nasılsın kanki? Nasıl gidiyor?
İyiyim abi.
Dur şu kaydı kapatayım. Arkadaşlar videomuz buraya kadar mıydı? Emin değilim ama görüşürüz.